Alanyaspor deplasmanından eli boş dönen Trabzonspor'un 3 maçlık galibiyet serisi sona erdi.
Süper Lig'in 28. haftasında deplasmanda Corendon Alanyaspor'a 3-1 yenilen Trabzonspor'un galibiyet serisi sona erdi. Ard arda Hatayspor, Pendikspor ve Adana Demirspor maçlarını kazanan Bordo Mavililer 3 maç aradan sonra sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Karadeniz ekibi böylece 75 hafta sonra üst üste 4 maç kazanma fırsatını değerlendiremedi. Alanya'dan puansız dönen Trabzonspor'un Abdullah Avcı yönetiminde deplasmandaki başarılı grafiği tersine döndü. Ligin 9. haftasında yine Alanyaspor maçıyla yeniden görev verilen Avcı'yla Bordo Mavililer ilk 6 dış saha maçında 4 galibiyet 2 beraberlikle 14 puan toplayarak 2,33 puan ortalamasıyla maçlarını oynadı. Karadeniz ekibi son haftalarda ise deplasman başarısını sürdüremedi. Bordo Mavili takım son 5 deplasman müsabakasında birer galibiyet, beraberlik ve 3 mağlubiyetle 4 puan alarak 0,8 gibi düşük puan ortalaması yakalayabildi.
Skype bağlantısıyla devam ediyoruz. Muhabir arkadaşımız Yunus Emre Sel bizleri bekliyor. Trabzonspor'dan son durumu paylaşmak üzere. Yunus Emre, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi, yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Alanyaspor maçından önce seninle bir bağlantı yapmıştık ve Trabzonspor'un seriyi sürdürmek istediğinden bahsetmiştik. Ancak öyle olmadı. Alanya deplasmanında takıldı Bordo Mavililer. İstersen mücadelenin üzerinden artık 2 gün geçti. Takımda nasıl bir hava var? Nedir son durum? Bunlardan biraz bahsedelim. Bir de tabii ki bu hafta sonu oynanacak Karagümrük mücadelesi önemli. Zira Karagümrük'te Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ı saf dışı bıraktı ve tur atlamayı başardı. Moralli bir rakipten bahsediyoruz Trabzonspor adına. Şöyle bir Bordo Mavililerin gündemini özetlersek neler söylersin?
Söylediğin doğru, Trabzonspor bir seriyi devam ettirmek istiyordu aslında Alanya deplasmanında. İlk yarının ilk 30-35 dakikalık bölümünde bunu başaracak performansı da sergiledi. Her ne kadar 8. dakikada gol yemiş olsa da en azından üretkenlik noktasında, skor üretme çabası noktasında bu gayreti çok net bir şekilde görmüştük. Ancak özellikle o ikinci goldeki hatalar zinciri, daha doğrusu motivasyon kaybı zincirinden sonra gelişen gol sonrası Trabzonspor biraz oyun disiplininden kısmen koptu ve devamında 3-1'lik bir mağlubiyet, bir yara oldu Trabzonspor adına. Neden? Çünkü Trabzonspor ligdeki Beşiktaş'ın kaybettiği haftada üçüncülük konumunu daha sağlamlaştırmak istiyordu. Bu fırsatı biraz kaçırmış oldu. Teknik direktör Abdullah Avcı şu an oyunculardan daha çok hem mental olarak, yani psikolojik olarak bu süreci geçirme noktasında daha iyi, daha fazla sorumluluk almalarını istiyor. Hem de taktik anlamdaki disipline bağlılığı esas kabul ediyor şu an itibariyle. Bu noktada yoğun bir çalışma var Trabzonspor'da. Sakatlıklar da var bir yandan. Tabii ki onların durumu da oldukça önemli ama genel anlamda tabii ki mağlubiyet moralleri bozdu. Şimdi üst üste Karagümrük ve Fenerbahçe ile iç sahada oynayacak Trabzonspor ve iç sahada taraftarının da desteğiyle en azından ligi 3. sırada tamamlamak ve Türkiye Kupası hedefine ulaşmak noktasında bir sıkıntı yaşamak istemiyor. Bu takımın saha içerisindeki hedefleri boyut ama saha dışında da çok yoğun bir planlama süreci başladı şu an itibariyle Trabzonspor'da. Özellikle sezon sonunda çok ciddi bir sirkülasyon yaşanması bekleniyor. Hem gelmesi muhtemel oyuncularla ilgili hem gidecek oyuncularla ilgili artık lig sonuna doğru yavaş yavaş evrilmeye başladığımız bu süreçte bunların da planlamasının yapılmaya başlandığını söyleyebiliriz. Ama Karagümrük maçına tekrar dönecek olursak teknik direktör Abdullah Avcı ilk 11'de değişiklik yapacak mı? Mendy Denswil ikilisini son haftalarda stoper bölgesinde oynatıyordu. Yine bu ikili devam edecek mi? Veya orta sahada Berat Umut Güneş Bardi üçlüsünden bir değişiklik yapıp belki Nicolas Pepe'yi orada bir tercih etme düşüncesi içerisine girebilir mi? Umut Bozok'la başlayabilir mi? Şu an itibariyle bunlar birer soru işareti içeriyor. Maça da uzun bir süre var ve bu süre içerisinde de muhtemelen antrenman performanslarına göre bir karar verecek. Ama özetleyecek olursak Karagümrük maçı Trabzonspor için önemli çünkü bulunduğu konumu korumak ve en azından bu mağlubiyetin tek maçlık olduğunu, şanssızlıklarla olduğunu gösterme noktasında kritik bir karşılaşma olacak.
Gelecek sezon için şimdiden planlanan bazı durumlar var dedin Yunus Emre. Onun üzerine hemen kısaca onu da sorayım madem. Kesinleşen bir şeyler var mı? Kesin olarak şu isim gidecek veya böyle bir arayış var, böyle bir görüşme var diyebileceğin neler var?
Mevkiler belirlendi. Mesela stoper transfer yapacak Trabzonspor. Sol bek bölgesine bir takviye yapması bekleniyor. Orta sahaya hem 6 numara hem 8 numara hem 10 numara pozisyona, yani defansif orta saha, merkez orta saha ve ofansif orta saha bölgesine takviye yapacak. Forvet hattına transfer yapacak Trabzonspor. Yine kanat bölgesinde yapacak. Yani farkındaysan aşağı yukarı bir 6-7 isim transfer edilebilir gibi gözüküyor. Ama bunun belli şartları var. Çünkü şu an itibariyle kiralık olarak giden oyuncular, yani Maxi Gomez'i, Lahdemisi, Tonio Tekliç'i, Kourbelis'i sayacak olursak Trabzonspor 17 tane yabancı oyuncusu var. Dolayısıyla çok ciddi bir kontenjan doluluğu var Trabzonspor'un ve gelecek sezon 12 yabancı kuralı uygulanacağı için transfer yapabilmesi adına önce bir göndermesi gereken isimler olacak. O yüzden Burası biraz açıkçası Trabzonspor'u zorlayacak, belki elini kolunu bağlayacak nokta. Burayla ilgili şu andan bir çalışma yapmak gerekiyor ama Maxi Gomez İspanya'da hala bir gol atabilmiş değil. Gerçekten performansı şu an itibariyle beklenenin çok uzağında gözüküyor. Kourbelis ve Tekliç kiralık olarak forma giydikleri Karagümrük'te mücadele ediyor, forma da alıyor. Özellikle Kourbelis ilk 11'de de sürekli olarak oynuyor. Onun hani sezon sonunda bir takım bulmayla alakalı bir sorun olacağını düşünmüyorum. Lahtimi yine kiralık olarak gittiği Fas'ta muhtemelen kalacak gibi gözüküyor. Ama mevcut yabancı oyuncu sayısını azaltma noktasında Nicolas Pepe'nin sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Şu anki performansıyla ve aldığı ücrete de bakacak olursak devam edilme ihtimali biraz düşük görüyorum. Paul Onuachu yine kiralık olarak forma giyiyor. Trabzonspor muhtemelen belki bonservisini değil ama sezon sonunda tekrar oyuncuyu kiralayabilir miyiz noktasında bir hamle yapabilir. Yine Filip Benkovic kiralık, sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Şu anki performansıyla ayrılma ihtimali var. Onun dışında çok sayıda isim sayabiliriz Trabzonspor'da sezon sonu için ayrılabilir veya ayrılması gündemde olabilir. Ama bunlar tabii biraz daha ilerleyen süreçte şekillenecek durumlar. Ama şöyle nokta diyebiliriz belki bu konuyu en azından. 6-7 transfer yapma ihtimali var Trabzonspor'un sezon sonunda. Ama bunun için önce eldekilerden ne kadarını gönderebiliriz, ne kadarını tutabilirizin kararı tabii ki Sayın Teknik Direktör Abdullah Avcı tarafından verilecek.
Peki. Yunus Emre Sel, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Evet, Trabzonspor'un çok teşekkürler.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Gündemini dinledikten sonra devam edelim. Çaykur Rizespor Galatasaray'la karşılaşacak bu hafta Trendyol Süper Lig'de ve Muammer Sarıkaya 3 puan almak istediklerini söyledi.